Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti habibike men arsaltehu rahmeten lil alemin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya garina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve minen nari sitra ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Bizleri şu mübarek Ramazan'a kavuşturdun, ardından bayram sevincini yaşattırdın. Ya Rabbi, bütün eş, dost, akrabalarımızla, sevdiklerimizle beraber daha nice bayramlara kavuşmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu Ramazan ayı boyunca yapmış olduğumuz bütün ibadet ve taatlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, okunan mukabeleleri, yapılan izzet ikramları kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Hasıl olan ecir ve sevabı başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şerifine diledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Şefaatini cümlemize, cümle geçmişlerimize lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam ile son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçen bütün peygamberlerin de ruhlarını eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Şefaatlerin cümlemize ve cümle geçmişlerimize lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hasreten bu okunan hatm-ı şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı şu anda amin diyen bu kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bütün eş, dost, hısım ve akrabalarının da ruhlarını diledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Varsa hataları, kusurları, günahları okunan hatm-ı şerifler hürmetine af ve mağfiret eyle.
Amin.
Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler de o hal ile hallendiğimiz zaman bizlerin de arkalarından Fatihalar okuyacak, bizleri hayırlarla anacak, hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, bizleri sana layık kul, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmetler eyle. Bizlere senin sevgini, senin rızanı kazandıracak salih ameller, güzel işler yapabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, evlatlarımızın, nesillerimizi senin rızan istikametinde, dinine, vatanına, milletine hayırlı, anasına babasına itaatkar evlatlar olarak yetiştirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizi görünür görünmez, güç yetmez, akla hayale gelmez belalardan, kazalardan, musibetlerden, afetlerden, fitneden, fesattan, her türlü kötülüklerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, Dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar, hasta kullarına şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Amin.
Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana vestur uyubena istecib duaena bi hurmetil Fatiha.
Amin. Allah.